Atletiz. Tamam Nisa geliyorum arkamdayım. Seni bekliyorum abla. Ne yapayım elimde değil hızlı hareket ediyorum. Abla bu ses ne? Nisa koridordan geliyor. Merak ettim bakacağım. Ne oluyor ya? Abla. Nisa ne oldu? Yok artık. Squid Game bebeği. Squid Game bebeği mi? Ana. Abla şu kutuyu emeğe geldi. Eyvah. Abla ne yapacağız? Nisa kapıyor Tamam. Tabletim nerede? Heh. Tabletim. Nisa oyunu kapat. Kapatmaya çalışıyorum. Kapanmıyor bu. Abla oyun kapanmıyor. Nisa geldi. Geldi mi? Ana kapıyı açıyor. Ha, ne istiyor bu ya Ne bileyim ben ya Ne güzel tablet oynuyorduk Aha Nisa kapı açıldı İçeri mi gidecek bu Nisa herhalde içeri girecek Aha kapı açıldı Eee kapı açıldı kimse yok He kapının önündeki Kim o ya Ne bileyim ben kimse görünmüyor Aha kapının arkasında biri var Kim o Nisa görebiliyor musun Şimdi göreceğim kim olduğunu. Nisa kim o? Ne oluyor ya? Yok artık. Nisa bunlar ne? Bir sürü şey sürpriz yumurta. Eee bunları ne yaptı? Sürpriz yumurta. Hayır Nisa alma. Dört tane. Nisa hayır. Ben birini yiyeceğim. Hayır Nisa yeme. Ya ne olacak ki ya? Aa açıyor ya. Niye bu açılmıyor? Nisa bilmiyoruz ne şekeri olduğunu. Ha, açıldı. Scoot Game'in olduğu yerden geldi ya. Bir şey olmaz ya. Açtı ya. Nisa sakın yeme. Aa bu ne çıktı? Şimdi çikolata yiyeyim. İva hice. Yiyeceğim, yiyeceğim abla ya. Yedi ya. ne yeme yemedim dedim mi Nisa? Ay çok enerjik oldum. Niye böyle oldum abla? Ya ne oluyor ya bana? Nisa Squid Game bebeği oldun. Ne oldu ya bana? Ne yapıyorsun Nisa yerinde duramıyorsun. Abla şeker yiyince böyle oldum. Ben sana yeme demedim mi? atacağım seni. Bu da bir şifre var. Nisa, bir şey buldum galiba. Abla ne buldun? Nisa üzerinde numaralar yazıyor. Galiba bu bir şifre. Abla ne şifresi? 2, 6, 5, 8. Nisa ABM'ye gitmemiz lazım. Abla ABM'den gideceğiz? Nisa bu şifrenin aynısını markette bulmamız lazım. E abla gidelim. Tamam Nisa arabayla götüreceğim seni gel. Tamam. Beni de beklesene ya. Nisa gelme takip et. Tamam. Bekle geliyorum. Çok sen beni burada bekle ben birazdan geleceğim. Tamam oldu. İnşallah çabuk gelir ya. Geliyorum Nisa. Nerede bulacağım ya? Sürpriz yumurtalarını oraya gideyim. Eee burada şeker yok. Bunlar ne çay bunlar ben istemiyorum. Bu tarafa gideyim ben burada, burada da içecekler var. Nerede ki acaba ya? Of ya gecikeyim mi acaba? Ya bu ablam nerede kaldı ya? Bakalım burada neler varmış. Puding mi? Hayır ben hiç göre değil. Aa orada da çikolatalı bir şey var ama bu da bana göre değil. Orada krem janti var. Hayır bu da tek gitmez. Ee, Başka bir bir şey yok ki. Burada da çocuklar var. Nerede kapı sürpriz yumurta ya? Aa cipsleri gördüm. Hadi cipslere gidelim. Ye. Yeah. Aa ablam bularım belki. Ee, burada da sabunlar var. Nerede bu sürpriz yumurta ya? Aa bakalım burada ne varmış. Aa çikolatalar var. Yok ya ben bunları yemem. Of abla neredesin? Çabuk gel. Ama oh, şurada bir çocuk var belki benimle oynar. Aa burada olabilir. Nerede bunlar? Ya hep bisküvit. Hepsi gofret bunları. Sürpriz ünite yok mu? Nerede nerede nerede? Nerede burada mı değil? Burada mı değil? Aa burası ne ya? Birisi çıkarsa var burada. Sürpriz ünite bulmam lazım. Nerede olabilir ki? Bu ne? Ay güzel çikolata. Tamam boş ver. İsa ne yaptı acaba? İnşallah beni olduğu yerde bekliyordur. Nerede? Nerede? Burada da değil. Burada değil. Yukarılarda değil. Burada değil. Burada değil. <laughs> sürpriz yumurta. Of abla neredesin ya? Ya burada da hiç kimse yok. Şu tarafta mı acaba? Bir gideyim bakayım. Nisa, sürpriz yumurtayı buldum. Geliyorum. Abla burada mısın? Ben buradayım seni arıyorum. Böyle kaldım ya dans ede dans ede. Aa, ablam orada. Aa, ablamı gördüm. Abla abla buradayım. Duymuyor beni ya. Bir Ben abla yiyecek mi bunu? Evet diyorsun şifreyi söylüyorsun. Yedim abla. Şimdi bu şifreyi söyle. 2, 6, 5, 8. Çok güzel kızartın. Ah İsa. Abla gelmişken hadi biraz da bir şey yapalım. Evet hadi. Abla beni nasıl kurtardın ya arkaydın. Bekle dediğim yerde neden beklemedin? Abla bir sürü çocuk geldi ya kaçtım. Abla. Bana bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Buna al, buna al. Bunu ya keşke dönüştürmeseydim. Abla ne varcık bu kadarcık şeyden? Bunu da al. Bunu da al. Bun Yeter mi? Hı. Durun, herkes yan yana gelsin. Uzaklaşmayın birbirinizden, yan yana gelin. Ses bu taraftan geliyor. Ses bu taraftan geliyor. Nereden geliyor Hayır buradan gelmiyor ses. Baba o taraftan geliyor. baba şu arabanın arkasında bir şey var. Hangi arabanın? Bak şu Nisa hangi arabanın arkasında? Biriyle <laughs> beyazmış. Durun bir saniye bakacağım. Baba duvar çatlıyor. Ne oldu? Baba duvar çatlıyor. Baba Nisa çat nerede? Ne? Nisa yok. Nisa nerede? Nisa nerede? Nisa neredesin? Nisa o kayboldu. Nisa nerede? Nisa kayboldu. Nisa kayboldu. Nisa burada mısın? Çorbanın ne tarafa? çorbanın bu tarafa. Nisa arabanın arkasına bak. Baba yok. Nisa yok. Allah'ım ya Rabbim yürü bakalım yürü. Ne tarafa ne gitmiş ne olabilir? Ki? O burada koca AVM'de nerede bulacağız? <laughs> Aa AVM mağazalara mı gitti? Ay. Yok ya hayır bu duvar çatladı. Duvar çatladı içine girdi. Aa, duvar çatladı içeri girdi. Bir şey kaçırdı mı Nisa'yı? Yürü bulacağız yürü. Bu tarafa gidelim bu tarafa. Yürü koş. Melisa, Nisa hiçbir yerde yok. Baba, hiçbir yerde yok. Nerede? Gördün evet, mü? Sen de mi bulamadın? Evet. Girişi mi? Buranın girişi. Buranın girişi evet. öbür tarafta mı? Gül, yürü. Ya? şu tarafa bakalım. Baba, meydan girişi diyor. Neresi? Aa, meydan girişi. bu mı acaba? Mı? Bilmiyorum şu ki Nisa buradan mı girdi? Bu nerede? Bu tarafta yok Nisa. Bu tarafta yok Melisa. Buradan görebilir miyiz? Abi. Dur şuradan bakalım. Abi. Yok yok buradan bakacağız. Gel gel. Ah. O tarafta yok. Hayır hayır. O tarafa kadar görebiliyoruz. O tarafta evet. yok. Ne yapacağız? Bilmiyorum ki ne yapacağız. Nerede olabilir? Bu tarafta yok. Baba, Bu tarafta baba, yok. Canım. Ne oldu? Bir dakika. Ne oldu? Baba bir dakika. Ne oldu? Baba insan sesini duyuyorum. değil mi? İnsanın sesini duyuyor. Oh! Buradan geliyor. Buradan geldi. burada olabilir mi? Var. Nisan yoktu ne burada. Ne burada. Hayır ya, burada o, değil. Meksa. Yok ya, Nisan. Nisa'yı kaçırıp başladım. buraya mı getirdi? Yok yok. Nisa'yı kaçırıp buraya getirmiş olamaz. Çok değişik. Yok çok değişik. Ah! Nisa burada mısın? Yok yok burada yok. Merdivenden çıkmış. Melisa merdivenden mi çıktı yoksa? Vay. Bir saniye. Yukarıdan geliyor. Gel arka kapıdan girelim buraya. Baba! Bu ne oldu? Merdivenden çıkıyor. Buradan mı? Evet. Aa buradan deneyeceğiz. Evet. Nisa'yı kaybettik. Nisa neredesin? Aa asansörler. Aa oh, Nisa asansörle akıl edemedik. Biz akıl evet. edemedik ya. Hangisini bileceğiz? Baba. Ne oldu? Burası da çatlıyor. Çatlıyor mu? Evet. Neresi? Baksana. Aa oh, Melisa. Melisa çatlıyor çabuk asansör geldi mi? Bin bin. Çabuk çabuk duvar çatlıyor. Gir içeri. Gittik. Kapıyı ört kapıyı ört. Ee, Melisa nereye çıktık? Girmek Ya biz başa geldiğimiz yere baba. çıktık. Baba bu bakalım. Tamam bakıyoruz. Hadi gel. Geldim Baksana, geldim. 25. Biz hangi yere araba koyduk Ya bilmiyorum. Aa, aa, asansör da. bizi Nisa'ya getirdi. Asansör bizi Nisa'ya getirdi Melisa. Evet. Biz niye bunu düşünemedik? Buraya geldiysek Nisa da burada bir yerde. Evet. Hadi. Nerede bu Nisa? Geliyorum. Hayır. Yok yok. Bu evet. tarafta yok. Allah'ım yarabbim ya. Aklımı kaçıracağım. Nisa'yı kaybettik. Allah. Arabayı nereye koyduk? Arabayı bu tarafa bir yere koyduk. Hayır hayır. Hayır buraya buraya. Buraya koyduk. buraya. Baba, buraya baba, buraya koyduk. Ya, hayır buraya koyduk. Melisa buraya koyduk ya. Araba nerede o zaman? İleride. İleride ileride. Ha şurada şurada. Ha Nisa da orada herhalde. Nisa arabanın üstünde mi? Yok, baba, Aa, adam... Arabanın üstünde cam açık. Nisa sandım. Bak burada bir şey var. Nisa olabilir mi? Bilmiyorum bakalım mı? Hadi bakalım mi? yürü. Baba gel. Nerede? Tam olarak nerede? Nerede gördün? Şu, daha, şu arabanın arkasında. Hadi bakalım. Evet. Ay inşallah baba, Ya, ya içinde yok. Asansör bizi garip bir şekilde buraya getirdi. Evet. O asansörde bir şey var. Bizi buraya boşuna getirmez Melisa. Evet baba yani böyle katlı ki. Ha. ha. yok. Ya. Baba yanlış görmüş. ne yaptın Melisa ya vakit evet. kaybettik boşuna. Yürü boşuna geldik. Baba dur. Ne oldu? Ne oldu? Dur. Ne oldu ya? geliyor. Nereden geliyor? Baba o taraftan. O taraftan mı? Baba gel. i̇nşallah bu sefer baba. Nisa'dır. Ondan bir ses geliyordu. Nereden geliyordu Nereden? ya? Buralardan bir yerden geliyordu. Ya bulalım mı artık şu Nisa'yı? bilmem nereye gitti ya. Bilmiyorum ki. Nisa. Nisa sesi öyle, biliyor araba musun? Arabanın içine girdi bize bir şaka mı? Arabayı bulamıyoruz ki. Arabayı da kaybettik. Baba. Bu asansör bizi yanlış baba. dedim getirdi. Arabayı... Ne Helfet oldu? mi? Bilmiyorum ki araba nerede? Numarasını mı unuttun? Araba araba C C 16 idi burası kaç? C 25. Aa yaklaşmışız. C 25 yaklaşmışız. Melisa. Nerede gidiyor burası? Yok burada. Burada nerede ya? Melisa. Ya Melisa yok araba yok hiçbir yok hayır. Hiçbirini bulamıyoruz. Baba ya. Ah dur Melisa. Ha ah, bu ne? Ne oldu ne ne? Aa ah, niye? Aa ah, Melisa görüyor musun? Baba duvar çatlıyor. Duvar çatlıyor. Baba gel çatlağa gidelim. Derken insan bulunur. Doğru söylüyorsun. Bu çatlakta bir şey var Melisa. Bu çatlağa yaklaşıp bekleyeceğim. Burada bir şey var. Bak, Buyur burada, mi? tam burada, tam burada her şey burada olmuştu. Tam her şey burada olmuştu. <laughs> Vay ne oldu? Baba. Ya sen nerede çıktın? Baba ben sizi arıyordum. Ben de sizi ne arıyordum. Ya baba, ya sen bir yere Baba ya. yerde olmuş içine girmiş. Çat, çatlayan yerden mi düştün? Evet baba. Baba böyle her yer çatlaktı. her yerde böyle simsiyah. Evet. Geldi. Aa, biz de seni arıyoruz Melisa'yla sabahtan beri. Elimi tutacaksın. Gel Yer yarıldı içine girdi diye boşuna dememişler. Gel gel. Elimi tutuyorsun. Evet alışveriş merkezini gezeceğiz ama elimi tutacaksın ve bırakmayacaksın. Tamam mı? Ha Doğru söylüyorsun. Biz seni aramaktan yorulduk. Artık eve gidelim. Gezemeyeceğiz bugün. Ama ben hiç görmedim. Tamam neyse. Nisa için katlanacağız artık. Yorulduk morulduk demiyoruz. Nisa'yı bulduk ya. Bugün çok gezelim. Boş ver. Nisa'yı bulduk artık. Gezmek ne? Bugün sabah kadar gezeceğiz. Nisa'yı bulduk. bilmiyorum. Herkes bir anda kayboldu. Abla karşıdan gelen ne? Nisa Serel. Nereden çıktı bu? Nisa nereden su doldur? Doldur abla tamam. Nisa geliyor Serel doldur. Benim nasıl abla? Nisa harikasın. ile gününü gösterelim. Nisa benim nerede oldu? Benimki de. Abla saray Nisa bunları kovalıyor. Herkes kovalıyor Nisa. Abla bu taraftakileri de kovalıyor. Bizi görmedi. Evet. Nisa biz ne yapacağız? Kalıp savaşalım mı? Valla abla bu tarafa doğru geliyor. Nisa sık bakalım Bir şey yarıyor mu? Tamam. Yarıyor. Oo, Nisa çok iyi. Abla seni elbise gördü. Nisa şu tarafa doğru. lazım. Sarayın nerede abla? Nereye gitti? Orada. Neyse koş. Ablan nerede ya? O oradaymış. Neyse burada ama bize doğru geliyor. Abla sarayın şu çocuğun yanına gidiyor. Çok ona bilmiyorum ki ona doğru gidiyor. İnsan sularını kontrol et dolu olsun. Tamam. Abla bizim yanımıza geliyordu, az geçti. Evet. direk çocuğun yanına gidiyor. Ne yapacak acaba? Ben buradayım sen neredesin? Abla ben galiba kumun içindeyim. Ee ben de kumun içindeyim. Ha? Abla sen nerede? Nisa bilmiyorum ki bizi buraya gömdü. Baba! Evet. Abla, Abla kaçmanın zamanı. Hadi Nisa çıkalım şuradan. Abla benim çıkmıyor. Of Nisa benimki de çıkmıyor ya. Abla o el geliyor. Hani nerede? Aa Nisa bu tarafa geliyor. Kıpırdama ablam görmesin. Nisa zaten kıpırdayamıyorum ki. Ha doğru ya. kaldırma ne olursa olursam kovalarım seni. Evet onu kaldırma kovalar seni. Abla benim elim çıktı ne yapayım? Benim çıktı mı? Evet abla elini çıkardım. Ana bir tane daha çıktı. Nisa sarı el nerede? Abla bilmiyorum ortada yok. Nisa o zaman sen dışarı çıkabilirsin. Döneyim. Nisa sen çıkıyorsun Sarrel gelmeden çık gel bakalım gel şunun tipe bak ya bakalım nelerle karşılaşacaksın yaklaş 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 ne oldu Nisa'yı mı arıyorsun nerede? Ne oldu bulamıyor musun? Yeni söyleyeyim mi sana? Arkana bak. Ne Daha demin milleti korkutuyordun. Bırakalım abla böyle kalsın hadi gidelim.